Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep Halil'in aşık olduğunu bildiğini söyledi. Halil heyecanlanacak ve Halil Zeynep'e aşık olduğunu Zeynep'in anladığını düşünecek. Ama Zeynep Halil'in başka bir kadına aşık olduğunu söylediğini düşünecek. Halil elbette her şeyi inkar edecek. Zeynep Halil'i yemek yemeye zorlayacak. Halil ve Zeynep arasında tatlı bir inatlaşma da yaşanacak. Elbette kazanan Zeynep olacak. Halil tam yemeğe başladığı sırada Zeynep üstü kapalı Halil'e laflar yapıştıracak. Zeynep sevdiğinin elinden yemek yemenin güzel olduğunu söylediğinde Halil adeta şok olacak. Ama Zeynep şimdilik Halil'in bu yiyeceklerle idare etmesi gerektiğini söyleyecek. Halil Zeynep'e olan aşkını kabul etsin. Zeynep ve Halil aşkı artık başlamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Kürşat Zeynep'e mesaj gönderecek ve Zeynep'ten intikam alacağını söyleyecek. Zeynep gerçekten çok korkacak. Zeynep'in korktuğunu gören Halil adeta çılgına dönecek. Halil Kürşat'ı bulmak için harekete geçecek. Zeynep Halil'in aracına vurarak Halil'i durduracak. Halil gidip Kürşat'ı bulacağını ve Zeynep'e yapılanların bedelini ödeteceğini söyleyecek. Ama Zeynep Halil'in henüz sağlığına kavuşmadığını söyleyerek Halil'in gitmesine izin vermeyecek. Ayrıca Zeynep Halil'in başına daha kötü bir şey gelmesini istemediğini söyleyecek. Zeynep daha fazla vicdan azabı çekmek istemediğini de söyleyerek Halil'i durdurmaya çalışacak. Bakalım Halil gitmekten vazgeçecek mi? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.